This is the future.
Öyle değil, böyle vurulur kardeş. Gel arabaya, gel gel gel.
Ver ver.
Revolution. This is the future.
Ölsene o. Aşağıda buggy var. Alsana onu acı.
Aldım ben bakayım.
Sende üçlü motor var aslında ama. Araba var, tamam. Araba buldum. Sen direkt onları şeye, militariye bas git.
Tamam tamam. Hı hı.
Yo yo, daha bayağı uzakta şeyde. Balkonun orada.
Sol alttan mı gideyim?
Olur.
Evet olabilir.
Aynen, adam hatta drop'a gitti. Şurada durabilirsin bak kenarda.
Watch out!
<clears throat> Burada demedik ama.
Duvar yaptı adam oraya.
Sağ tarafta da var. Direkt eve alıyorum.
Duvar çekimi çok vurdum.
Uçtum abi ben.
Tamam. Ben de adamını baydım. O bomba yanımdan düştü aşağı, gördün mü?
Görmedim.
Gel buraya gel.
Gelemem oraya. Bomba attı oraya.
Nereden bu kadar bomba atıyor ya?
Kaç tane bombası varsa.
Ya nasıl düşmüyorsun ya? Oğlum bu adamı da kaldırmış ha. Hemen solum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Düşürdünüz mü bunu?
Abi kaç tane bombanız var böyle?
Evi düşürdün mü Yücel önümü? Alo.
Şey yok abi.
Helal.
Aa, canım hiç yok. Dalıyorum Yücel. Loot ver lan.
Tamam, öldü.
Versin.
İleride var abi. Tam şu şeyin karşısında.
Watch out!
Böyle yaptı.
Şurada.
Watch out!
Help me.
Geliyorum.
Kimseye geçti.
Sağda.
Beni bitiriyor.
Cam basmam lazım.
Bırakmayın.
Cam basmam lazım.
Bayağı vurdum abi burada.
Bir dakika, cam basıp oynayacağım.
Sana bakıyorum.
Sen çatıda mı düştün orada? Büyük ihtimal ben de ölmem gerçi bu alana. Ama bunların hala adamı var. Bayıldı bu. Kit var mı Yücel üzerinde? Gerçi seni tutmazsam öleceksin sen.
Bence burada var gibi.
Mükemmel. Olan arabanın canını da
Arka var.
nereden vurdun?
Şuradan büyük ihtimal.
Marked a location.
Öyle değil, böyle vurulur kardeşim. Gel arabaya, gel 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 gel.
O adamın iki rakip.
Bakalım ne kadar iyi rakip. Şey kurmuş bak. Sen de Yücel. Helal. Kardeşim çok da iyi bir rakip değil misin be? Ha? Ya şimdi şu diğer kardeşlerimize geri dönelim de bir selam verelim. Derken alan dışı
Onların araçları yok ama herhalde.
araç götürelim onlara diyorsun, anladım.
Şu an götürdük abi zaten. Altımızdalar.
Dur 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 dur.
Keskinle şuna vuralım mı?
Marked a location.
Bayıldım. Bayıldım. Sıktım bayılmadı ya. Ben üst seviye temiz kaska tek yerken. Şurada var bak.
Marked a location.
Öldüm mü? Gelsene bu tarafa. Sağ tarafımıza bir duvar öreceğim hemen. Bir tane mi ördük?
Nasıl? Alana girelim, bizim arabamız var nasıl olsa.
Tamam gel.
Olmayan düşür. Başına araba götürmeyek millete.
Bir mermi yersem.
Kaskım yokmuş lan bu arada ben. Kızıl saçlarla takılıyorum baksana. Burası alanda değil burada.
Biliyorum.
Ben indim bu arada. Bilmiyorum. Fark ediyor musun hiç ama.
Fark ettim ya, bizim araba kötüydü. Gelsene geri arabaya. Gel gel. Gel gel gel. Diğer biz aldığımız arabaya zarar ver. Bıraktığım arabayı. Verdin mi?
Verdim. Gel.
Gel abi.
Marked a location.
Şurayı alabiliriz bu arada sanki.
Olur, o da olur. Arkadaki evi alalım dedim de. Burada olur.
Önlerini kesmemiz daha iyi. Arabalarına boşuna zarar vermiş olmayalım. Kaskım yeleğim yok zaten. Ben rahatım. Bana. Çok mu sollu geliyorlar yoksa adamlar gördü.
Araba araba araba. Bir tanesi de soldan koşuyor.
Bayıldı değil mi onların ikisi de?
Aynen, bunların ikisi de bayıldı. Oradaki tek kişi mi Yücel senden taraftaki?
İki.
Ben bunu da bitiriyorum.
Ben de geleyim 2 dakika kask yelek alayım ya.
Aynen. Yelek kask al.
Fişek varmış hatta. Fişeğini de atsana.
Alamadım ben.
Tamam ben almışım, okey.
Diğeri nerede vurdun diğeri?
Şunun arkasında şurada bir yerde.
Watch out!
Bu adama ne oldu?
Bu adamlar nerede? Göremedim ki ben.
Yine yattılar. Ses soluk vermiyorlar. Solda. Solda yatıyor.
Burada önümde. Okey.
Bir şey attın mı?
Attım.
Ben yeni mi geliyor?
Böyle de bir delikanlıyız.
Tamam.
Yalnız bu da bayıldı. Arabada AFK olma ihtimali. Bu bayıldı mı direkt mi öldü iyice?
Ben öldü diye gördüm ama.
Gerçi pardon direkt öldü aynı. Sorry.
<clears throat>
Tamam. Tek gelene kadar yeni alan verecek diyor. 5 yılda gel.
Bundan bir gaz gerek bir şey alaydım.
Yok mu? Benimkiler o kadar kötü değildi.
Aldım aldım. Şuraya biri çıkmış.
O evdeler zaten büyük ihtimal. Ben orayı almak istiyordum başta da. Aa önümde. Çatıda diğeri de.
Bayıldım abi. Duvar.
Şu an duvar yapamıyorum. Bir dakika, 2 saniye.
Kendimi kurtarmam lazım. Kusura bakma. Buraya getiremez çünkü.
Adamda 500 tane mermi şey varmış, bomba varmış. Çatıda mı hala o?
Arkaya bayağı geri gitti ama.
Baygın. Go.
Biri ikinci katta.
Şurada direkt şey gel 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 gel.
Az bir dakika.
Ölsene oğlum. Lan aşağı düştüm ben, aşağı düştüm.
Tavalayalım mı?
Dur bekle bekle, sen ses verme oradan. <laughs> Ay ya. <laughs> Oğlum güzel maçtı, güzel güzel. İyi iyi. <laughs> Tek bir gaming. Aleykümselam, hoş geldin. <laughs> Ulan adamı tavaladın mı iyice? Türk de oğlum ya.
Baygınken tavalamadım ya.
<laughs>
Şimdi normal tavaladım.